İşte İşte iki devlet tek millet şiarının temsilcileri Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Kardeş Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev İşte millet işte milletine sevdalı yiğitler Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Değerli kardeşim Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Əziz qardaşlarım. Əziz dostlar. Yenidən qardaş Türkiyə torpağında olmağımdan çox məmnunam. Bütün Türq qardaşlarımı səmimiyyətlə salamlayıram. Azərbaycandan hərarətli salamlar ifadə edirəm. İlk növbədə əziz qardaşım, sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a məni bu törenə dəvət etdiyi üçün təşəkkürümü bildirirəm və bu gözəl hava limanının açılışı münasibəti ilə sizi ürəkdən təbrik edirəm. Bu havalimanının açılışı Türkiye'de giden çok hoş ve uğurlu gelişmenin tezahürüdür. Kardeş Türkiye günden güne güçlenir, gelişir, süratle inkişaf eder. Bütün bunun temelinde aparılan siyaset aziz kardeşimin büyük emeği, zahmeti vardır. Türkiye bugün Neyin ki dünya çapında büyük güç merkezine çevrilip söz sahibi olup aynı zamanda ülke içinde de büyük projeler icra etmeye kadirdir. Bunlar arasında hususiyle insanlara hizmet gösteren projeleri geydetmek isterdi. Havalimanları, barajlar, yollar, köprüler, okullar, hastanalar, bütün bunlar Türkiyənin inkişafını, gəlişməsini, gücünü göstərən amillərdir. Və bütün bu işlərin mərkəzində insan faktoru dayanır. Dövlət siyasəti dayanır. Bu gün sizinlə bərabər olmaq mənim üçün böyük mutluluqdur. Bu gün bu gözəl təərəndə Azərbaycan Cumhurbaşqanının iştiraki Türkiyə-Azərbaycan birliyinin növbəti təzahürüdür. Biz her zaman bir yerdeyiz. Hoş günlerde, iyi günlerde, yakışık günlerde, zor günlerde de. Ve ikinci Karabak Savaşı bunu bir daha bütün dünyaya gösterdi. İlk saatlardan savaşın son gününe kadar benim kardeşim bizim yanımızdaydı. Kardeş Türkiye halkı bizim yanımızdaydı. İkinci Qarabağ savaşı bizim müştərək, ortaq, şanlı tariximizdir. 30 illik işğalə son qoyduq. Və savaşın ilk günündə Sayın Cumhurbaşkanı kardeşim Recep Tayyip Erdoğan'ın Azərbaycan yalnız deyil, Türkiyə Azərbaycanın yanındadır deməsi bir çoxları üçün ciddi mesaj oldu. Və savaşın son dəqiqəsinə qədər Şuşa şəhərinə bayrağımız ucalana qədər Türkiyə bizim arxamızdaydı. Bizə arxa idi, dayağı idi və Azərbaycan xalqı heç va bu qardaşlığı unutmayacaq. Bu gün də biz bir yerdəyik. Qarabağ'ın imarı işində bərabər omuz omuza çalışırıq. Bir çox Türkiyə şirkətləri, o cümlədən bu gözəl Və xarika adlandırılan hava limanını inşa edən şirkət də Qarabağda imar işləri ilə məşğuldur. Millərlə bizim tül qardaşımız bu gün Azərbaycanda Qarabağın imarı ilə bağlı öz işini görür, öz sözlü deyir. Biz dünya çapında bir-birinə ən yaxın ölkələrik və ölkələrimiz çox böyük sınaqlardan keçibdir. Ve geçen yıl bizim kadim ve tarihi şehrimizde, Şuşa şehrinde, Türkiye-Azerbaycan arasında birge beyannamenin imzalanması bizim ilişkilerimizi müttefiklik seviyesine kaldırdı. Biz hem dostuk, hem kardeşlik, hem artık resmen müttefikik. Ve bu siyaset bize atalarımızdan kalan mirastır. Atalarımızın vasiyetidir ve və biz bu vasiyete sadigiz. Aziz dostlar, aziz kardeşler, ben ilk defedir ki Rize'deyim. Bu diyar hakkında çok eşitmişim, çok duymuşam. Uçaktan gelerken, pencereden bu güzel manzaranı seyrederken ve artık buradan seyrederken dedim aziz kardeşime ki bu yer cennete benziyor. Rize'nin, Artvin'in, Karadeniz bölgesinin güzel, hüsünkar tebiyeti büyük servettir. Ama en büyük servet bu bölgenin insanlarıdır. Mert, vatanperver, dövüşken, Türkiye Cumhuriyeti'nin keşiğinde duran insanlardır. Eşk olsun bu insanlara. Mən bu gün qardaşımın məmləketindeyim və demək olar ki öz məmləketindeyim. Rize türk dünyasına böyüklüdür və mənim qardaşım Rəcəb Təyib Ərdoğanı bəxş etmişdir. Buna görə sizə minnətdar. Bütün türk dünyası sizinlə fəxr edir. Bir də əziz dostlar, Kardeşler, bacılar, sizi bu güzel hadise münasebetiyle, havalimanının açılışı münasebetiyle tebrik ederim. Yaşasın Rize, yaşasın Türkiye, yaşasın Türkiye-Azerbaycan birliği. Kafkasların yıldızı, kardeş Azerbaycan'ın güçlü lideri konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Vakit tamam hazır mıyız? Tüm bayrakları görebilir miyiz? Lütfen o geliyor.